Girseydi var ya harbi güzel olurdu.
Tadından yenmez ya. Hasan. He.
Aa girdi lan. Ananı sikeyim. Bir dakika bekleteceğim. Şu ayarı yapayım. Bunu yükselttim bak biraz kasıyor. Çıkışı. Şunu 3000 yapalım. Orospu çocuğu. Boş attın değil mi?
Şaşırttı lan.
Bomba gibiyiz. Bomba! İkisi bir free spin güzel oldu. Çeto baba sövmesen like atmam vallahi. Vallahi senin o götünün deliğinin içindeki yanağındaki çıkan kılı yakarım çocuk. Yayına like atmayı unutmayın canlar. Ha burada 3. ayın 5'inde Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan Turgut Reis'in yani. Abi amına kodumunun balıkçı Hasan'ı hemen ilk elden bizi spine soktu. Ama amına kodumun oğlu. Aç bir şeyler, 300 TL olmaz tabii ki de. Feyricim hoş geldin Feyricim, Servetçim. Moderatörlere de selam olsun. Bak ben geldim oyuna girdi. Ensarcım hoş geldin. Selamlar, bol şanslar. Aleykümselam Hasan'ım hoş geldin. Canımın içi. Like atmam var. <laughs> Kanka ya bu bir sikim yapmaz.
Hasan atmıyor bu. Allah razı olsun.
Allah razı olsun ya Hasan. Vallahi amını siktim ipnesi seni.
Yanlışlıkla öyle dedi abi.
Senin var ya sakallarını keseceğim. Sinek kaydı yapacağım seni Hasan amına koyayım. Sinek kaydı Hasan. Halimizi hatırımızı sormaz oldun başkan. Ya senin başkanının götü sikilmiş bugün. Senin haberin yok ya. Başkanın götü sikilmiş bugün ya.
Başkan
Neredesin Çetom? Geldim geldim. Canlarım ciğerlerim. Metin'im hoş geldin. MYK şeytanın bol olsun reis. Merkez Hakem Kurulu mu lan bu? MYK ne amına koyayım? Bu orospu çocuğuna biraz yüksekten girmek istiyorum ya. Bu böyle dönmüyordu değil mi?
He, sen şey turbo almadın mı?
Yine bu ayar... Ne yapacağım biliyor musun? Ay ananın amı ya. Ananın amı ya. Ananı sikim yine aynı yerde kaldı ya.
Yine üçe bıraktı orospu çocuğu. Aa dur bir daha aldı aşağıya. Amına koyayım taşak geçtim bize.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Ananı sikim ya.
Bir tur daha.
Selamünaleyküm Çeto yayına. Aleykümselam Celal'ım hoş geldin. Çeto kaç binde girdin? 50K başlangıç. Kanka bu oyun girer. Bu oyun girer ben sana söyleyeyim.
Girer girmesine de.
Çok gösteriyor. Güzel ara ödeme. Ama böyle niye atıyor lan? Bu böyle dönmüyordu ama. Ama böyle dönmesi daha işime geldi. Daha iyi oturtturuyor amına koyayım. Scatter gösteriyor hiç yoktan. Farkında mısın?
Ha, yani istemem.
Ananı sikim 2250 daha verdi.
Ay onu bağlamadı.
Güzel lan.
Adam akıllı bağlasaydı ne var ya.
Oğlum erimedi o güzel.
Ha.
Şöyle yapalım. Selamünaleyküm Çeto Başkan. Aleykümselam. Ben de anlamadım niye böyle döndüğünü. Regli döneminde herhalde. Amını siktimi Hasan'ı.
Abi.
Oyunu çıkıp yeniden girmem lazım düzelmesi için.
Sok da artık yeter. 3 lira attı diye amına koyayım eziyet çekiyor ya.
Hadi oğlum. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bakalım düzelecek mi? Amına koyduğum. Bakalım düzelecek mi? Hype bence hemen şöyle yapalım. Tamam mı?
Şey biraz daha düşebilir mi diyor.
Yok düşürdüm zaten.
Tamam.
Düşürdüm, ondan yana sıkıntı yok.
Şey diyorum, bir 500 daha düşebilirse. İdeal yani, sıkıntı olmaz.
Şöyle yapacağız.
Şimdi
Aynı amına koyayım.
benim ama şey sonsuza kadar dönecek gibi hisset.
E benim ama amına koyayım. Sonsuzluk döngüsü gibi dönüyor orospu çocuğu. Aa girdi lan.
Ama böyle de sokuyor ama.
Böyle de giriyor oyuna. Sikerim anasını kanka, böyle yavaş.
Oğlum ben okey.
Ha burada amına koyduğumun balıkçısı. Lan it, öde ödeme yap lan it. Ya ananın amı ya kanka. Bu boş Hasan'ı ben hiç sevmiyorum ya.
Ama oraya bir roket at, bir şey yap.
Orospu çocuğu seni ya. Bunu da atmıyor ki.
Sorun
Aa güzel lan. Nice oğlum. Nice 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 nice.
Güzel güzel.
Amına kodumun oğlu seni.
Çok çabuk götürdü. Böyle devam edersen harikalar yaratabilirsin bak aslan parçası. Öde abi bize hemen şuradan 100 öde, direkt yayını kapatıyoruz. Kaç ödüyorsun? 150 olsa?
Hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle bir 150K öde be amına koyayım. Öde köpek. Bundan sonra bonanza yapılır sanki. Gidilir baba gidilir. Üçüncü düğüne kadar gider boş heso atımı. Doğru diyor bak, dağıtmadı görüyor ama. Orospu çocuğu ya. Şu ekrana bak kanka ya.
Abi ya.
İtsin oğlum sen. Adam adam değilsin amına koyayım. Şuna bak ya.
Çok hızlı verdi, ondan sonra daha bir şey olmadı.
Dağda değil mi?
Ama aynı hareketlere devam etmen lazım yani. 6, 6 7 eldir Hasan atmıyor.
Ananı sikim. 9, 10, 13 kanka ya. İki katı 26K amına koyayım ya.
Hadi. Hadi Hasan. Anam.
Oo Ricardo Oliveira dos Hamza hoş geldin canımın içi, hoş geldin. Yarra yedik kanka. Yarra yedik amına koyayım.
Yine atladı. Şu an bir şey değil mi? 13 eldir falan Hasan atmıyor.
Yarra yedik kanka. Bunun da baremi buymuş herhalde.
Harika lan. Harikasın. Allah'ın belası çocuk.
20K ödese beni siksinler. Ulan inşallah 20K'nın üstü ödese de seni siksinler ya.
Çocuk haklı kanka, ödemedi.
Vallahi ödese de seni siksinler ya.
Vallahi ödemedi. <laughs> Ay senin ana avradını.
Amına kodumun çocuğu gitti 400 TL'ye attı ya. Ya senin ben o kalıbını şerefini sikim Hasan ya. Neyse.
Neyse götü kurtarmış oldu arkadaş.
Bakalım kanka, bakalım bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek, çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum başımıza neler. Kanka YouTube'da Instagram'da falan videolarına hep denk geliyordum. İlk yayına girdim. Umarım şanslı gelirim. Eyvallah canım kardeşim benim. Hoş geldin. İnşallah uğrunla gelmişsindir diyelim.
Bak bak Ertuğrul'a bak. Çetom Google'a adam nedir yazdım sen çıktın.
Çetom Google adam nedir yazdım sen çıktın. Adam Ertuğrul vallahi heykelini asarım ha. İbine seni. <laughs>
Sen. Haydi.
Splash oynayacağım ya. Splash hiç yoktan bir nebze daha karakterli gibi geliyor bana. Splash daha karakterli gibi geliyor. Şimdi düzelmiştir inşallah kanka ya. Bu niye böyle?
Vallahi çözemedim kanka.
Ama siteden siteye yapıyor bunu biliyor musun? Bak vallahi siteden siteye yapıyor bunu kanka. Kur'an çarpsın.
Gerçi güncellemeden sonra böyle bir sapıtma yapıyor.
Değil mi? Güncellemeden sonra bir sapıtma oluyor genelde.
Bugün güncellemedeydi.
Ay.
Dedim gireyim bir oynayayım da dağıtayım dedim. İzin vermedi.
Bir girsen şöyle lak diye amına koyayım. Bir girsen şöyle rak diye amına koyayım.
Ay ay ay.
Ya canlar cigerler ben anlayamadım amına koyayım ya. Bu oyunları ben başkan bayağıdır yoktum. Geldim şansıma 200k kaldırsın inşallah. Ayağım kırıktı gelemedim, hastanede yatıyordum. Podosçum hoş geldin canım kardeşim. Çok geçmiş olsun. İnşallah sağlığın saatin yerindedir şu an. Çeto ben Rizeli. <laughs> Harbi mi ya? Ha burada 3. ayın başında Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan Turgut Reis'in yeğeni. Ha buradaki sikkır kafalı Rezbet. <laughs>
Neyse. Neyse toprak ya.
Hadi oğlum be. Kanka girersek ben sana söyleyeyim çok sansasyonel bir olay olacak. Güzel bir ara ödemeye de okeyim ya. Vallahi güzel bir ara ödemeye de okeyim kanka ya.
Yapmıyor ki işte bir yapsa.
Hadi oğlum. Hadi Hasan. Selamünaleyküm baba yiğit. Aleyküm selam. Kubilaycığım hoş geldin. Can kardeşim hoş geldin. Yükselteceğim.
Baba yiğit deyince aklıma Kurtlar Vadisi geldi.
Biz şimdi neden buradayız baba yiğit? Burayı biz devralıyoruz baba yiğit. Savcının aklını bulandırmayın.
Ulan.
Duran emmi.
Adem.
Barbarossa oyna Çeto. Barbarossa bakılır, neden oynanmasın? Güzel oyun, severim. Gold Party oynar mısın? Oynarım, Gold Party de severim. Çeto abi sweet girdim bugün 5K 10K yaptım. Çıktım, zorlamaya gerek yok. Bence de baba. 3-5'ini alırsan alıp kaçacaksın amına koyayım.
Abi iki katı bu arada gayet güzel bir barem ya.
İki katı bence de güzel bir barem.
Yani 5 lirada iki katı güzel para.
Kanka benim götüm kalktı, ben bunu 500'den deneyeceğim. Hadi oğlum bir otur ya. Hadi evladım.
Bayağı sokmadı ama.
Bir ara öyle mi amına koyayım ya?
Evet.
Hadi aşkım bir ara ödeme.
500 ara ödeme atıyor.
Orospu çocuğu seni ya.
Ama ara ödeme saymıyoruz ki biz zaten.
Hadi oğlum 60 bin liradan lütfen, ananı sikim, o arabanın tek üstü olsaydı kanka 60 bin lira para ödeyecekti amına koyayım.
Harika. Kime oturdu biliyor musun?
Anan avradını sikim senin ya.
Değil mi?
Ara ödeme at orospu çocuğu.
Gözümün önünde bak. Sal ya.
Hadi oğlum ya, hadi oğlum ya. Kanka şuralardan girmesi lazım işte ya.
Ama bu adaletini unutmuş.
Vallahi girmesi lazım, bir ara ödeme ya.
Ya bu oyun adaleti.
700 liradan bir gir be, bir gir be.
Al siktir.
Baksana bir ara ödeme atmadı. Namusunu şerefini siktiğimin çocuğu ya.
O Allah razı olsun ya. 2 lira para ödedim. Tövbe estağfurullah.
Bir 30-40K ara ödeme atsak A2100 güzel. Bir ara ödeme be. Bir ara ödeme. Amına kodumun artık oyuna girmeni de geçtim ya.
Harbi sağlam bir şey.
Vallahi artık aç orospu çocuğu.
Açsana. Aç.
Kapım çalıyor.
Yok ya.
Of. Çeto Hasan kaldırmış topuk. Dene. Yavaş yavaş geç Çeto yazmış. Yavaş yavaş geç de abi. Yavaş yavaş küçük baremden girdikten sonra beni tatmin etmez ki. Gir ne olur gir ya. Bir kere adamlığın tutsun ya. Senin ecdadının amına koyayım ben ya. Bir adam akıllı ara ödeme atmadı ya. Orospu çocuğu!
Evet. Hasan.
Bir ara ödeme bizi kanka gir artık lütfen ya.
Abi sok artık. Ama sok artık.
40k, 30k, 50k gir artık.
Sok artık be.
Gir ya.
Allah belanı versin senin be. İnsafını.
Amına kodumun oyunu ya.
Zaten 40 lira para yedin anasını.
Lan bir ara ödeme atmadı, bu kadar orospu çocuğu olamaz bir oyun kanka ya. Siktir git.
Geç o işi ya. Yalan dolan anasını.
Amına kodumun oğlu seni ya.
Sürekli aynı taklayı yapıyor bize.
Ya kanka şimdi ben bunu küçülteceğim. Bu girecek, ben çok kötü ayar olacağım.
Ama yapacak bir şey yok. Mecbur.
Anladın mı? Ayar olacağım kanka. Benim nevrim dönecek ondan sonra sinirden burada.
Bak.
Ya bu kadar zorlamışım yani. Buradan sonra düşüreni siksinler amına koyayım ya. Artık bir ara ödeme ya. Kanka bir ara ödeme atsa toplayacak ya bütün her şeyi.
Hiçbir şey yapmıyor ki.
Senin anana ecdadının amına koyayım. Güzel bir şey. Ya siktir git ya. Bir tane daha verseydi şöyle 4-5 tane verseydi var ya çok güzel olacak. Şunları sıralı verseydi zaten 105 milyar yapıyor biliyorsun değil mi sıralı verirse.
Maalesef.
Diyordum ama ödemiyor.
Kanka girecek ya. Güzel enerji, güzel enerji, güzel enerji, güzel enerji, güzel enerji. Lütfen artık.
Burada sok işte ya.
Nice oğlum be.
Be.
Nice amına koyayım be. Yakala balıkları amına kodumun iti seni.
Boşaltma ha.
Bak boşa gidecek bak. Dön dön dön. Bak olur olur orospu çocuğu ya. Ödemeyecek. Yarrak öder kanka. 70K ödese yine kafi biliyor musun?
Dur oğlum.
Paraya para ödese.
8, 90 yok, 17,
Yandan yediğim gazım var. 3 yaşında kızım var. Adım Feride. Amım geride. Vaat etmiyorum. Veriyorum. Amına kodum nasıl hadi. Ödemeyecek kanka ya, ödemeyecek.
Hasan gel buraya, gel gel.
Ödemeyecek. Orospu çocuğu sikişe geçmiş.
Orospu çocuğu Hasan'a bak ya. Hayal iyi.
İtolit ananı sikip senin ben ya. Ananı bacını sikip senin ben ya.
Ya gel gel.
Siktir git ya. Siktir git ya.
Karakterini
Siktir git ya.
at şuraya işte ya.
Bari yediğini ver lan. Başka bir şey istemiyorum.
Ha.
Vallahi yediğini ver yani.
Yine 60 gitmiş madem yine getirse. Ay güzel güzel.
Ay uzattı ananı sikim. Nice oğlum.
Allah Allah. Şu an bir şoka soktu.
Nice.
İnşallah devam edersin. Bir daha gel.
Bir daha gel.
İşte buraya gelse.
Anneni sikim senin ya.
Buraya gelse zaten olay bitecek.
Orospu çocuğu ekranı gördün mü ya?
Vallahi 14'ler onlar havada uçuşuyor ya.
Hasan yarrağı kaldırmış bana dikti gözü amına koyayım ya.
Hasan gel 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 gel.
Hadi lütfen ya kanka, lütfen güzel bir balığı açsın şunu ya.
Gel işte ya. Şöyle bir gel. Gel.
Bak işte yine aynı senaryo.
Allah 17 bin lira ya.
Diğer elin aynı senaryosu ha.
Yapmasın kanka, sikerim öyle işi ya.
Ya siktir git ya.
Ya 1400 Allah belanı versin senin. Allah gerçekten belanı versin.
Oğlum paramızı ver lan.
Hadi gel.
Yediğini ver lan. Yediğini ver lan. Ya senin ananı sikeyim ben ya.
Ha, orası diyorum ya 30.
Bir tane daha atacak bırakacak kanka ya.
Hayır oğlum, o en az 30 lira daha ödemesi lazım ya.
Siktir git ya.
Avradını soyunu.
Bir dur. Siktir git ya. Ha ananın amını gireyim senin ben.
Hadi lan bir tane daha yap lan, bir tane daha.
Orospu çocuğu. Aa nice oğlum da.
Ay ağzımı öpesim.
Nice. Ananın amına girsin Hasan. Öde köpek orospu çocuğu.
Elime çok sert vurdum lan, ağzım benim ağzım ya.
Nice. Ananı sikeyim. Güzel. 40, 50, 60, 60'lık kârdayız şu an kanka.
En az dedim ama
Şu an kârdayız. İyi ki de pes etmedim amına koyayım. Lütfen ya. Ananı sikeyim.
buraya gelseydi çok tatlı şeyler yapabilirdi.
Bir tane daha Hasan'cığım.
At oğlum X3 ya lütfen ya.
Saatten sonra her şey atacak.
Lan lütfen nice oğlum, nice oğlum, nice oğlum.
Ya bunun bir de ilk sonu var ya.
Güzel 19K güzel. Hadi oğlum.
Hasan'cığım gel.
Elini korkak alıştırma.
Gel kanka. 3 tane daha geliyorsun Hasan.
Hadi Hasan.
Oo, o gelse var ya. Aa.
Orospu çocuğu.
İçimde patladı vallahi.
35.000 TL ya. X3 kanka ya.
Ay ay ay, güzel güzel güzel.
Ay nice oğlum da.
Ay oğlum neler yapıyorsun sen be.
Nice.
Of.
Nice. Nice oğlum. İtsin oğlum sen. Adam adam değilsin.
Hadi.
Lan it.
İki tane daha. Yani yine ver, son turda iki tane daha ver.
Aa, nice oğlum.
Ay.
Aa, Serdar. Nice oğlum da. Nice ananı sikim be. Ananı sikim ya.
Onu atsa ne güzel olurdu biliyor musun? Bir tane daha gelse neler yapacak.
Of. Bir tane daha gelse ana sikiyorduk harbi.
Ulan 200 olsa çift derdim de 188 ona bir şey çift diyemiyorum işte.
Ya ben yatıp kalkıp bu oyunu oynuyorum biliyoruz da Crazy Time geçmiş olsun. Yeni shorts videosu geldi. Demedim mi Çeto?
Geçiyor.
Demedim mi? Demedim mi? Oğlum ne yazdım? 10x'e tek kalacağım atmayacak yazdım. Tecrübe. Harbi öyle oldu. Ama yeterli kanka. Güzel ödedi. Güzel ödedi. Güzel ödedi. Nice oğlum.
Temiz ödedi.
Nice.
100K.
Oy oy. Daha 10 numara oldu kanka. Şimdi kaçarım ben buradan. Daha zorlamam.
Vallahi şu an keyif.
Ama Hasan açık bu arada.
Boş ver. Biz kaçalım yine de. Bu Hasan'ın sağ solu belli olmuyor.
Amına koydum ipneleri sizi.
Şuradan valla birazcık da öde Hasan da.
Neydi ya? Oyun ismi neydi ya? SS almış mıydım?
Ne hangisi kanka?
Bir dakika.
Ben
Arkadaşlar bir oyun vardı. Amını siktiğimin oyunu ben SS aldım mı acaba ya? Çok merak ettim.
sanmam.
Yok. Almamışım. Haydi o zaman geçelim şöyle bir.